E, cildimize hasar verir.
Evet, evet.
Cildimiz bizim en önemli, en büyük organımız zaten. Birincisi bu ve bunu mecbur yapmamız gerekiyor. Mecburen. Yani yapmayacağım diyen insanlar genelde yurt dışında yaşayan insanlardır biliyorsunuz, kişisel temizliğine özen göstermeyen, koltuk altı veya özel bölge. Biz öyle değiliz. Biz e, temizliğimize özen gösteriyoruz dinimiz gereğince ve bunu da daha pratik, daha acısız, daha etkili bir yöntemle yapmak gerekiyor ki sonuca da şöyle gelelim. Kıllardan kurtuldunuz, bu seviyeye ulaştınız. Bu seviyenin baki olmasını istiyorsanız, yani sürekli hale gelmesini istiyorsanız Yusuf Bey yaklaşık on on iki seans bu bölgeye aynı şekilde uygulama yaparsa kıllarından kurtulur. Ya da sırtına ya da göğsüne ya da bacaklarına.
Evet.
Bir bayanı ele alırsak, sizin mesela kolunuzda kıllar ya da tüyler, sarı sarı tüyler olduğunu varsayalım.
Hı hı.
Siz de yaklaşık altı ila sekiz seans uygulama yaparsanız sizin kıllarınızdan da kurtulmuş olursunuz.
Tamamen kurtulmuş olur. Bir, bir daha çıkmayacak.
Ve bir daha ne bu sistemi, evet ne bu sistemi, ne X sistemini, ne Y sistemini, ne Z sistemini, hiçbir şeyi kullanmanıza gerek kalmıyor. Yani jilet dahi kurt kullanmıyorsunuz. Çünkü neden? Kıl olmayan yere artık bir uygulama yapamazsınız.
Evet.
Yani doğuştan sanki işte burada ekranları başında izleyenler göreceklerdi. Ya Yusuf Bey'in koluna ne oldu böyle? Burası neden böyle? Bir yarasım var, bir izim var.
Neden böyle açık? <laughs>
Yani bu tamamen formülün etki mekanizması ki bu seviyeye ulaşmak için on on iki seans dayanması, sabretmesi gerekiyor. Sonrasında sanki hiç kıl çıkmamış gibi o bölgeden, sanki köse gibi vücudunun her bölgesine uygularsa tamamen kıllardan arınacak. Bu bayanlar için bulunmaz bir özellik diye düşünüyorum.
Gerçekten öyle. Çünkü nasıl olsa zaten bir uygulama yapıyoruz. Bir de sonsuza dek kurtulmak çok büyük bir avantaj. Şunu sormak istiyorum. Lazer yapan bayanlarımız çok var. Benim arkadaşlarımdan da çok var. Ama bazen vakitsizlikten o lazer bir dönem gidiliyor, sonra gidilmiyor. Yarım kalmış oluyor öyle bir uygulama.
Hem vakitsizlikten hem de acı duygusundan dolayı olabilir ya da şöyle bir nokta var.
Acıdan
Çok önemli bir e, konuya temas ettiniz. Şimdi lazer uygulaması seanslar arasındaki süre bazında çok e, tercih edilen bir durum değil. Neden? Çünkü ilk uygulamayı yaptık lazeri. E, ikinci uygulama için kırk beş gün süre geçmesi gerekiyor. E, kırk beş gün içerisinde kıllar haliyle uzayacak.
geçmesi gerekiyor, evet. Normal.
Yani bayanlarda görüyoruz yaz aylarında kollarında işte lazer uygulamasına başlayan insanlar ikinci seansı bekleyene kadar o kıllar daha da sertleşiyor. Daha da işte diken diken tişörtlerin, sweatshirtlerin üstünden çıkmaya başlıyor. Ne oluyor? Hemen akla şu geliyor. Jiletle alayım bir şey olmaz, nasıl çıkar diye. Seansların uzaması, paraların e, sokağa atılması ve memnuniyetsizlik ortaya çıkıyor.
Evet. O işte yarım kaldığı noktada e, kreme başlasalar.
Bu, evet. Kesinlikle uygulayabilirler. Kılın or, yani istenmeyen bölgede kılın olması gerekiyor. Tek şartımız bu. Kıl, zaten bu formülü biz elimizin içine koyalım, beş dakika bekletelim. Aynı şekilde durduğu gibi devam eder. Hiçbir etkili sistem devreye girmez. Yani kıl yok.
Çünkü kıl yok.
Kılın olması gerekiyor. Lazer uygulaması yapabilir, başka yöntemler yapabilir, başka X e, formül, yeni yepyeni bir sistem uygulayabilir. İkinci aşamada arada bu uygulamayı yaparsa zaten pratikliğini görecek, rahatlığını görecek.
Ve bu rahatlığı onun tercih etme sebebi olacak. Ben bayanlara şunu söylüyorum ki, bayanların bana telefonla söylediği cümle de şu. Çağatay Bey, çok güzel bir sistem. Sadece formülün, yani en büyük özelliği tabii ki yok etmesi diyoruz ama yok etmesine gerek yok. İnanın bu kadar pratik bir şekilde ben kıllarımdan kurtuluyorum.
Evet, aynen.
Yok etmese de olur. Ben her ay kullanırım. E zaten kullanıyordum diyenler var.
Zamandan kazanıyorum. Bir yere gitmiyorum.
Kesinlikle.
O anlamda da daha ekonomik gözüküyor.
Şimdi, şimdi bayanlar şöyle düşünüyor. Ya ortalama bir ağda uygulaması seksen ila yüz lira arası. Yani normal bütün e, vücuduna yaparlarsa seksen ila yüz.
Evet. Evet. Biliyorsunuz Çağatay Bey.
Evet, ben araştırıyorum gözlemci yeteneğim sayesinde seksen ila yüz lira.
<laughs>
Bu seksen ila yüz lirayı her ay vermek zorundalar. Ve bunu hesapladıkları zaman otuz yaşındaki bir bayan yaklaşık on beş yıl boyunca her ay yüz lira para veriyor.
Evet.
Vermiyorum diyen yalan söylüyor. Ya da belli dönemlerde hani kendisine zaman tanımak için iki üç ayda bir de gidenler olabilir.
Evet, böyle seyrekleştirebiliyor.
Bunu veriyor ve hesaplayın ne kadar fazla para ortaya çıkıyor. Biz onlara altı ay belli bir para, belki aynı oranda para vermelerini ve sonrasında hiç vermeleri, vermemelerini istiyoruz. Yani biz insanları bağımlı hale getirmiyoruz.
Evet.
Bunu alacaksınız. Yatağınızın başucuna, banyonuzun dolabına koyun. Hiç bundan ayrılmayın. Bu sizin ölene kadar, ölene kadar yardımcınız demiyoruz.
Senelerce kullanın diye bir şey yok.
Bu yedi ay, maksimum sekiz ay boyunca yardımını alacağınız, sonrasında unutacağınız. Kendiniz unutabilirsiniz ama buradan izleyicilerimize söylüyorum. Kendileri unutabilirler ama akrabalarına, eşlerine, dostlarına bunları e, anlatmaları gerekiyor.
Tavsiye zaten edeceklerdir.
Kesinlikle.
Genelde bizde öyledir. Yardımseverizdir. Bir şey uyguladığımızda mutlaka e, bir başkasına öneririz bunu.
Tabii ki. Kesinlikle.
E,
E biz de burada, yani siz de vesile oluyorsunuz. Hepimiz burada bir konuya vesile oluyoruz. Çünkü ortada bir konu var. Eğer ben burada Yusuf Bey olmasaydı ben burada anlatırım, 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 anlatırım. Hiçbir şekilde ne bunu gösterme imkanım olurdu, ne bu, ne bunu böyle test etme imkanım olurdu. Sadece belki görsellerde, V T R'lerde, videolarda bunu izleme fırsatı olurlardı. Ama biz kendimize o kadar güvendiğimiz için burada gönüllü arkadaşlarımız, gönüllü abilerimiz geliyor ve burada gösteriyoruz.
evet.
Şu seviyeye ulaşmak mümkün.
Evet.
Ve bundan daha kalın kıl yapısına sahip kişiler de biliyorsunuz geçen, geçtiğimiz haftalarda geldi burada gördüğünüz daha kalın, daha gür yapılarda bile beş dakikada etkili oluyor.
Daha önce de geldiler, evet.
Ve bu da tercih etmek için bir sebep. Bir kere denesinler, vazgeçemeyecekler diliyorum ve Türkiye'nin her yerinden, onu da söyleyeyim, o da çok önemli bir konu. Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar. Ben yok işte Ağrı'nın şu X köyünde yaşıyorum, buraya gelir mi? Gelir. Hakkari'de yaşıyorum, gelir mi?
Köylere kadar ulaştırıyorsunuz.
Gelir. Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar kapılarına kadar kapıda ödeme seçeneğiyle geliyor.
Hı hı.
Yani başka bir yere, merkeze gidip bir bayiye, bir şubeye gitmelerine gerek yok. Kapılarına geliyor, yetkililer, görevliler temin ediyorlar. Temin ettikten beş dakika sonra uygulayabilirler. Bir yasak, bir engel yok.
Peki yurt dışına gönderiyor musunuz?
Yurt dışına da gönderiliyor. Yurt dışında e, Avrupa başta olmak üzere birçok ülkeye gönderiyoruz. Onda süreler birazcık farklılık gösterebiliyor. Ülkemiz içerisinde yaklaşık üç dört gün içerisinde ulaşırken yurt dışında belki bir hafta, belki sekiz günü bulabiliyor.
E, uzaklığına göre değişecek.
Takdir ederler ki tabii ki yani e, işte Finlandiya'da bir izleyicimizin e, Bolu'daki bir izleyicimizle aynı sürede ulaşması beklenemez.
Beklenemez tabii ki.
Ama sonuç olarak ulaşabiliyorlar. Ulaştıkları anda yasak yok, tahriş yok, kızarıklık yok, kanama yok, hiçbir şey yok ve kıllardan beş dakikada kurtulabiliyorlar. Bazı durumlarda bunu her zaman söylüyorum ben. Bütün vücuduna uygulayacak insanlarda sürme uygulama süresinden daha uzun olabiliyor. Çünkü sürmede dikkat edilmesi gereken nokta kılları kapatmak.
Evet, onu yayana kadar <laughs> evet.
Bir soru daha gelmişti bana, onu da hemen açıklayayım. Sırtına uygulayan bir beyefendi.
Hı hı.
Sırtına uygulamış ve şunu söyledi. Bazı bölgelerden kıllar dökülmedi. Benim hemen ona söylediğim şey şu. O bölgelerin üstüne krem gelmemiştir.
Gelmemiş olabilir, evet.
Yani bu kadar net soruları, net cevaplar olan bir şey. Hemen akıllara farklı soru. Çünkü biz Türk milleti olarak hemen bir şeyini bulmaya çalışırız, açığını bulmaya çalışırız. Ülkemize dünyaca ünlü illüzyonistler gelir, biz onların numaralarını acaba böyle ip şuradadır demeye çalışırız.
Evet, doğru. İpi şurada diye.
Sistem dünyaca ünlü bir sistem olsa bile biz onun açıklarını bulmaya çalışırız. Ama kendi yaptığımız yanlışları göz ardı ederiz. Biz burada kendi yaptığımız yanlışları göz ardı etmeden uygulamayı düzgün yaptığınız takdirde hiçbir soruna karşılaşmayacaklarını garanti veriyoruz.
Peki bir tüp e, ne kadar e, yetiyor? Ne kadar kullanıyor biliyoruz bir tüpü?
Bölgeye göre farklılık gösterebilir. Bir tüp bütün vücudu bir kez sarabiliyor. Yani bütün vücudunda uygulamak isteyen bir bayan bir kez sarabiliyor ama Yusuf Bey gibi sadece kolunda uygulamak, kolunuz uyuştu herhalde Yusuf Bey burada <laughs> bırakmakta. <laughs> Şimdi bir ya sadece kolunu ya da kollarını uygulayacak insanlarda bir tüp üç dört seans için yeterli olabilir çünkü bölge küçülüyor. Yani bölge büyüdükçe formül e, kullanım e, sıklığı azalıyor.
Evet.
Ama e, koltuk altı özel bölge için üç seans için yeterli olabiliyor. Çoğu zaman seans aralığında kendileri belirli, belirliyorlar. Yani bizim kalıplarımız yok. on beş günde bir kullanın, yirmi günde bir kullanın demiyoruz. Şöyle diyoruz. Yusuf Bey kullandı kıl, e, üst kıl yapısına. Kıllar çıkmaya başladığı zaman Yusuf Bey de on beş günde çıkar, ben de yirmi iki günde çıkar, siz de on günde çıkar.
Evet.
Kıllar çıkmaya başladığında ufak ufak gördükleri, elinizle temas ettiğinizde, hissettiğiniz anda ikinci seansı uygulayabilirsiniz. Yine kıllar dökülecek. Yine çıkmaya başlayacak, yine dökeceksiniz. Yine çıkmaya başlayacak, yine dökeceksiniz. Bu rutin sıralama yedi sekiz seans sonra tamamen bitecek ve kıllardan kurtulacak. Hatta belki tek tük kalanlar var. Onlara da biz inatçı kıl diyoruz. Ne yaparsanız yapın orada bir iki tane kalıyor kıl.
Evet, olabiliyor.
Yani formülü boca etseniz de hiç boca etmeye gerek yok. O bölgeye parmağın ucuyla tak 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 kılların, kalan kılların üstüne yapmaları durumunda arındırmak yeterli olur ve kıllardan kurtulabilirler.
Sohbetimize devam edeceğiz. Ee, kısa bir ara veriyoruz. Ispanaklı irmik tatlımız da pişiyor. Az sonra buradayız.
Hafta sonu günlüğü devam ediyor. Firma yetkilisi Çağatay Bey yanımızda. Burada ne yapıyoruz diye soruyorsanız burada çok güzel bir uygulama yaptık. Tüylerimizden nasıl kurtuluruz beş dakika içinde. Burada uyguladık ve kurtulduk. Yusuf Bey'in kolunda hemen burada gördük.
Görebiliyoruz. Kesinlikle. Ee, bunu e, kendi evlerinde rahatlıkla kullanabileceklerini söyleyeyim ben. Çünkü az, e, reklam arasında yine baktım. Twitter'dan ismini soranlar çoğunlukta.
Evet, isim çok soruluyor.
E, evet, ismini soruyorlar.
Bana da çok soruyorlar.
Nereden temin edebiliriz, nasıl bulabiliriz, merkeziniz nerede, seansları siz mi yapıyorsunuz <laughs> diyenler var. Hayır, hiçbir seans yapmıyorum. Bir de neden e, alüminyum folyo ile sardınız diyenler var, onu da söyleyeyim. Bu radyoaktif bir malzeme değil, bu patlama e, ya da vesaire gibi bir şey olmayacak. Sadece reklam ol olmasın diye üstünü kapatmamız gerekiyor belli kurallar çerçevesinde. Nereden temin edebilirler? Telefonla ya da internet aracılığıyla, Facebook'tan Çağatay Çetin'e sorudan sorularını sorabilirler bana. Twitter aracılığıyla ya da telefon numaralarıyla, internetle arası olmayanlar da vardır tabii ki.
Evet.
Cep, e, altta geçen numaralardan da bizlere ulaşabilirler. Uzmanlarımıza soru sorabilirler. Yani bu sorular şu olabilir. Kaç seans uygulamam gerekiyor? E, formül işte ne kadar, adı ne vesaire, onları da sorabilirler.
Evet.
Hangi bölgeye ne kadar miktar almam gerekiyor? Bunları tabii ki uzmanlarımız onlar e, hesaplayıp söylemeleri gerekiyor.
Uzmanlar telefonda bunu açıklayabiliyorlar.
Kesinlikle açıklayabiliyorlar. Sadece bilgi almak için de olabilir. Belki soramadıkları ya da burada bizim bahsedemediğimiz konular olabilir. Bazı farklı durumlar. Örneğin işte deri hastalıkları, işte egzamalar, doğum lekeleri, etbenler vesaire, onların üstüne uygulama yapılabilir mi, yapılamaz mı?
Evet. Sedef hastaları kullanabilir mi mesela?
Açık yara değilse, yani sadece pullanma ve işte beyaz, evet ondan dolayı olabilirse kullanabilir ama açık yara durumunda işte kanama gibi ya da açık işte iltihaplı vesaire dokularda kullanılmasını önermiyoruz.
Evet. Sadece renk değişimi olabiliyor.
Onun dışında göze işte değdirmek, ağza almak mesela bunlar da yasak zaten formüllerde.
Evet.
Bitkisel olması e, onun yiyebilecek anlamına gelmiyor.
Tabii tabii.
Bu uygulamalara riayet edersek kuru ve temiz cilt diyoruz. Kuru olmasının sebebini de açıklayayım. Hani çok büyük bir kural değil bu. Kuru diyoruz çünkü formülü uyguladığımız zaman akıp gitmesini istemiyoruz. beş dakika beklemesini istiyoruz kılların üstünde.
Evet tabii altta başka bir krem falan olursa da e, tabii çok iyi bir etkileşim olmayabilir.
Evet. Kesinlikle, çünkü formül kıl köküne etki ediyor, kıl köküne nüfuz ediyor. Kıl köküne nüfuz edebilmesi için de bekletiyoruz. Yani beş dakika gibi sürede yavaş yavaş kıl onu emiyor, absorbe oluyor ve köklerde bir e, yok etme işlemine başlıyor. Bu yok etme işlemi şöyle gerçekleşiyor. Her kıl kökünün altında, yani Cenab-ı Allah çok özel, özenerek tabii ki yaratılmış. Her kıl kökünün altında kılcal damarlar var.
Evet.
Temiz kan ve kirli kan. Bu kılla, kılcal damarların kılı beslemesini engelliyoruz. Yani oraya bir set oluşturuyoruz. O seti oluşturduğumuz anda tabii ki bir anda hemen kapatılmıyor bu kanallar. Yani iki tane kılcal damar.
Yavaş yavaş o setle birlikte kılcal damarla kılı ayırıyoruz. Dolayısıyla burayı bir tarla gibi düşünelim. Tarlaya su vermiyoruz, işte besin vermiyoruz, bir şey vermiyoruz. Buradaki kıllar ne oluyor? Yavaş yavaş yok oluyor, ölüyor, gidiyor. Seanslarda bunları açıklıyor. Yani seans aralıklarında altı ila sekiz seans veya on ila on iki seans arasında kıllardan tamamen kurtulmak için yavaş yavaş sabırla, itinayla kıl köklerini yok ediyoruz. Kıl köklerini yok ediyoruz.
Evet. Biraz sabırla bekleyerek uygularsak sonuçta pürüzsüz bir cilde oluşup bir daha da çıkmayacak kıllarımız oluyor.
Evet. Sonuçta bir daha kullanmayacak. Evet. Herkes bunu ister, herkes bunu talep eder.
Çok güzel.
Hani e, bayanlar kendi aralarında şöyle derlermiş. Erkekler e, çok fazla demiyor ama bayanlar şunu söylüyormuş. Ya bir sistem olsa da artık yani bir şey olsa da uygulasak bir anda gitse gitse.
Tabii bu çok talep edilen bir şey gerçekten bayanlar tarafından.
Evet ama maalesef bir anda olmuyor ama seanslarla bunu başarabiliyoruz. Erkekler, bayanlar, çocuklar, yaşlılar, hamileler. Evet, parantez açacağımız yere geldi.
Hamileler kullanabilir mi?
Evet, hamileler bu zamana kadar Türkiye'de hiçbir hamile bir bitkisel sistemi kullanamıyordu. Yasak olur, işte süte geçer, çocuğa geçer vesaire olur bilmem ne diye kullanılamıyordu. Ama şimdi yaptığımız araştırmalarda hamilelere hiçbir sakıncası olmadığını tespit ettik. Özellikle karın bölgesinde e, tüylenme problemi fazla olabiliyor, yüzde olabiliyor, kuyruk sokumunda olabiliyor.
Tüylenme olur, evet.
Rahatlıkla uygulayabilirler ve beş dakika yine onlar için de geçerli. beş dakikada tamamen kurtulabilirler diyebiliriz. Bu işlemi e, çok fazla kafalarında büyütmemeleri gerekiyor. Yani komplike bir sistem, evet karmaşık bir sistem kesinlikle değil.
Değil, çok çok basit uygulanabilen bir sistem.
Tek bir sistem yani evet. Her anlamda işte bagajınızda, bavulunuzda, çantanızda alabileceğiniz ki öyle bir örnek vermiştim ben aylar önce. Bir yemeğe gittiler ya da bir ani bir iş toplantısına gittiler. Çok güzel bir kıyafet giyecek bir bayan, bir etek giyecek belki, bir elbise giyecek. Ayak bacaklarında hafif hafif kılların çıkmaya başladığını gördü.
Evet.
Jilet alırsa o günü kurtarmış olur ama ertesi gün daha da büyük batıklar olabilir vesaire olabilir.
Evet.
Ondan vazgeçiyor. Ne yapacak? Elbiseden, kıyafetten vazgeçip kendisine işte uzun pantolonlar vesaire tercih edebilir.
Pantolon seçecek ve ağlayacak.
Bu sistem yanında olsa evet ağlar, üzülür, memnun olmaz. O gece onun için zehir olur. Bu sistem yanında olursa eğer öyle o tarz bir bayanın beş dakika makyajını yaparken uygulayabilir. Suyun altına tutup arındırabilir. Hem yumuşak, buradaki gibi e, kuru ve pullu bir cilt değil, yumuşak e, bir cilde sahip olur. Hem de kıllarından kurtulmuş ve dilediği kıyafette, dilediği yere gidebilir.
Evet.
Sonrasında havuz, deniz, güneş hiç fark etmiyor. Deodorant, parfüm, speed
Tabii o da çok büyük bir rahatlık. Yani bir uygulamayı yaptıktan sonra hemen denize, havuza girmek e, çok büyük bir rahatlık.
ya da güneşe çıkmak ya da kıyafet giymek.
Güneşe çıkmak.
Bazı evet, güneşe çıkmayın derler, kıyafet giymeyin derler, oraya dokunmayın, tahriş etmeyin vesaire derler.
Güneşe çıkmayın diyorlar çünkü genelde.
Bizde hiçbir sorun yok. Şimdi Yusuf Bey kolunu indirecek. Ee, hiçbir şey olmamış yani şimdi değil yani yayından sonra indirecek e, ve yoluna yani ne işine gidebilir, ailesinin yanına gidebilir.
<laughs> Yayından sonra.
Bir sorun oluşmaz ama bazı işlemlerde biliyorsunuz bunun buraya değmesi anında ciddi bir ağrı olur.
Evet, evet.
Burada öyle bir şey yok. Elimizi değiyoruz, elimizi dokunuyoruz. Bir ısınma, bir tahriş yok ve pürüzsüz yapı. Yani burayla burası arasında muazzam bir fark var, kıllardan görebiliyorlar zaten.
Evet, evet.
Bu seviyeye ulaşmak isteyen herkes de Burada canlı canlı da yapabiliriz. E, temin edip kendi evlerinde de bu hijyene sahip olabilirler. Kalın kıl yapısına sahip koltuk altı veya özel bölgede de yine aynı şekilde beş dakika yeterli. beş dakikada ne kadar kalın olursa olsun ki ben yine söyleyeyim, hodri meydan diyorum ben. Benim kıl kökümü işte yok edemezsiniz.
Yok edemezsiniz der diyen varsa.
Diyen varsa gelsin buyursun, hoş gelsin. Cemal Usta'nın çok güzel yemeklerinden beraber yiyelim. Burada uygulamayı yapalım, sohbetimizi yapalım ve formülden de kendisine hediye edelim. Bu şekilde burada onun da o ön yargısını kıralım diyoruz.
İnternet dediniz. İnternetten sipariş verebiliyor muyuz?
Tabii ki internet adreslerimizden de sipariş verebilirler. Altta geçen numaralardan internet adreslerimizi öğrenebilirler. Ya da telefonla da bu işlemi yapabilirler. Nerede olurlarsa olsunlar. Yani hiç bunun konuda üzülmesinler. Çünkü şöyle e, dert yanan iz, izleyicilerimiz var. Ya biz büyük şehirde yaşamıyoruz. Bizim işte biz köyde yaşıyoruz. E, ama bunu da istiyoruz. Kullanmak istiyoruz. Ne yapacağız? İşte bir e, bayiniz, şubeniz var mı? Bayimiz şubelerimiz var tabii ki ama telefonla kapılarına kadar gönderilebiliyor. Kapıda e, ödeme seçeneği var. Her türlü anlamda nakit veya kredi kartı. Formülü alıyorlar. Formülü aldıktan sonra tek yapmanız gereken, arada hiçbir engel yok. Formül ellerinde kıl varsa, su da varsa tamam, bitti.
Uyguluyorlar. Çağatay Bey, peki her iyi ürünün mutlaka taklidi olur. Bir de çok çabuk üretilir. Taklidi var mı ürünün?
Kesinlikle taklitleri var. Bizim ismimizi kullanarak bile yapıyorlar.
Öyle mi?
Hatta ben radyoda bir haberde duyduğumda kendim bizzat telefonla aradım ve şöyle söyledim. Çağatay Bey'le görüşebilir miyim dedim ve Çağatay Bey'le beni görüştürdüler. Onu da söyleyebilirim. <laughs> E, kesinlikle Çağatay Çetin ve Sinem Cömert benim e, sesimi işte beni e, benimle görüştüklerinize emin olmayan insanlar e, bir yerden temin etmesinler. Ki bu numaralar doğru numaralar, numaralardır, onu da söyleyebilirim. Bu numaralar dışında başka numaralardan bize ulaşılamıyor.
Gerçek Çağatay Bey e, buradadır, yanınızdadır.
Evet. Evet, biz buradayız, bu numaralardayız. Farklı e, durumlarla karşılaşabiliyoruz. Evet, işte meyve veren ağaç taşlanır gibi farklı durumlarla da internette e, bize saldırılar da olabiliyor. Onu da söyleyebiliriz. Yani formülümüze yönelik saldırılar da olabiliyor. Ama biz bunlar bizi güçlendirir diye düşüncesiyle hiçbir şey yapmıyoruz.
Evet.
Biz kendimizden eminiz ki burada e, gözler önünde bunu yapıyoruz. Türkiye'de ilk kez yapılan bir şeydir bu. Türkiye'de ilk kez canlı yayında bir kıl dökme, istenmeyen tüylerden kurtulma yöntemi uygulandı. Onu da rahatlıkla e, göğsümüzü gere gere anlatabiliyoruz.
Evet, burada tabii birebir görüyor olmak, yani ekran başında da canlı yayında görüyor olmak tabii çok etkili.
Evet. Tabii ki.
E, çünkü dediğiniz gibi biz bunu sadece anlatıyor olsaydık kafada mutlaka soru işareti kalırdı.
Evet. Kafada bir boşluk kalırdı.
Ama biz burada birebir gördük. Gördükten sonra insan tabii hemen uygulamak istiyor. Onu denemek, denemekte fayda var diyor.
Kesinlikle. Tabii ki. Bu insanların o ön yargısını kırdığımıza inanıyoruz. Daha farklı durumlarla işte daha değişik konularda vücudunun çeşitli bölgelerinde kullanmak isteyen insanlar da bununla alakalı bilgi almak isterlerse bize ulaşabilirler. Biz elimizdeki bilgiyi paylaşmak için buradayız. Size paylaştık, herkese paylaştık.
Ve paylaştığımız insanlar da lütfen paylaşmaya devam etsin. Bu bilgiye herkes ulaşsın diyoruz.
Evet, zaten Twitter'dan sürekli sorular hafta içinde de geliyor.
Evet.
Ben elimden geldiğince cevaplıyorum. Gerekirse size yönlendiriyorum, size soruyorum.
Hatta biz, biz de bize soranlara da randevu veriyoruz Petek Hanım. Ee, inanmıyor musunuz? Tamam, hafta sonu izleyin Kanal A'yı. Ee, hafta sonu günlüğünde canlı canlı yapalım diyoruz. Biz de artık randevu veriyoruz. Çünkü biz kendimize güveniyoruz diyoruz ve yine söyleyeyim ben, istenmeyen tüylerden sadece beş dakikada acısız, sancısız, tahriş, tahribat olmadan kurtulmak isteyenler, erkek bayan ayırt etmeden, kılın uzunluğu, kısalığı ayırt etmeden sadece beş dakikada bu kıllardan kurtulabilirler derken muazzam bir görüntüyle karşı karşıyayız.
Bir tatlımız geldi. Evet, çok güzel bir sunumla. Her zaman Cemal Usta böyle mutlaka süsler, göze hitap eder.
Evet, o yanındaki çatal bıçak deseni çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Cemal Usta.
Evet, evet, evet. Onu ben de e, yani kamera e, görüyordur herhalde. E, çatal ve bıçağı böyle çapraz yaparak çok güzel süsledi Cemal Ustam.
Evet.
Usta nasıl yaptın bize birazcık anlatır